Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft şehir serüvenleri arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen kanalımıza abone olup like atın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dışarılarda köylüler falan konuşuyor. Biz hemen çıkalım. Köylü bey ne oluyor? Oğlum sorma sorma, köyü mafyalar bastı. Mafyalar mı? Neredeler? Bak şu bankanın yanındaki evdeler. Aa tamam. E ondan sonra işte bazı köylülerin paralarını çalmışlar. Biz de onlara bir çözüm aramaya çalışıyoruz. Ha, polisler onlar da valla onları öldürmeye e, yakalamaya çalıştılar ama beceremediler. Anladım. Arkadaşlar bir tane şöyle polis merkezine gidelim arkadaşlar. Aa, marketçinin kapısı neden açık arkadaşlar? Hemen marketçinin kapısına bakalım. Kapısına diyorum, kendisine bakalım. Marketçi bey ne oldu? Sorma evladım sorma. Vallahi vallahi mafyalar şehri bastı, haberin varsa. Evet evet. E siz neden üzgünsünüz? Bütün paralarımı çaldılar. Aa, yazık olmuş. Ee, geçmiş olsun marketçi bey. Sağ ol evladım. E, isterseniz ben o mafyaları halledeceğim. Tamam, böyle böyle ağızlarına burunlarını kanatacağım. Tamam mı onların? Ee, evladım yaparsan iyi olur valla. Çok seviniriz. Ee, tamam ben bir tane polis beylerle konuşayım. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Baksanıza böyle marketçilere isyan etmişler. Aa, arkadaşlar ne kadar güzel atlar. Aman biz konumuza odaklanalım. Merhaba, merhaba polis bey. E, merhaba. Girebilir miyim? Gir. Polis bey. Evet. E, mafyalar gelmiş. Evet. E, mafyaları siz neden durduramıyorsunuz? Çok güçlüler. Aa, ben bir tane başkomiserle konuşayım. Anam. Başkomiser bey. Evet. Başkomiser bey, e, mafyalar varmış şurada. Evet. E, neden onları yakalamıyorsunuz? Pat küt dövmüyorsunuz? Çünkü gücümüz yetmiyor onlar. Çok fazla adamlar var. Çok fazla adamlar var. Eğer beni durdurursam onları durduramazsın. Biz üç kişi gittik durduramadık. altı kişi gittik yine durduramadık. Ama ben siz güçlüyüm. Güçlüyüm. Bayağı bir güçlüyüm. Her gün sporumu yaparım. Böyle boks falan çalışırım. Bilmem. Eğer ben onları halt edersem bana ne vereceksiniz? Sana oradaki elmasların ve altınların ve zümrütlerin yarısını vereceğiz. Yarısı da köylere falan vereceksin. Ee, kabul polis bey. İyi tamam. Ee, ölürsem mezarımı özel bir yere yaptırabilir misiniz? Tabii ki.
Bir de kılıcımı başıma dikin. Ee, şuraya mesela şurası toprak desek buraya böyle kılıcı dikin. Lan sen benimle bizle şaka mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun yoksa? Yok yok tamam ben hemen gidiyorum arkadaşlar. Şaka dalga falan geçek dedik. Polislere bak hemen kızdılar. Tabii arkadaşlar onlar ciddi olmalılar. Burada gördüğünüz gibi de Türk bayrağımız var arkadaşlar. Efsane. Tamam. Şimdi arkadaşlar mafyalara bir bakalım. Çiftçi de neredeyse mafyaların geldiğini duyunca kesin kaçmıştır arkadaşlar. Orada Vitrisgetler. Arkadaşlar Vitrisgetler. Oradalar. Selam. Arkadaşlar. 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 Bunlar nasıl halledeceğiz ya? Üç kişi var da. Hadi bakalım biz bunları bir halletmeye çalışırız. Gel. Gel sen hadi hadi ne oldu? Gel sen misin bana? He? Oh, ne yapıyorsun sen? Şunu öldürün. Allah arkadaşlar onu öldürdük. Hayır. Komutanım komutanım. Lan haber vermeyin lan komutanınıza. Komutanınıza başlayayım. Size halledeceğim ben. O gel sen buraya. Al sana al. Allahu Ekber. Arkadaşlar. Öldük. Arkadaşlar. Allah Allah çok güçlüler ya. Arkadaşlar tamam ben ona gününü gösteririm. Ha onu yenemedin değil mi? Hayır yeneceğim. Onlara gününü göstereceğim. Siz de göreceksiniz. Ha ha yenemezsin onları. Aha, arkadaşlar ben gidelim. Ee, Vitir kardeş. Evet. Ee, eşyalarımı verir misiniz? Bizi saf mı zannettin? Anam. Arkadaşlar hayır. Allahu Ekber. Allah. Ya arkadaşlar yine öldük. Ya ne yapacağım? Benim kılıcım falan yok. Allah Allah ya. Biz nasıl yapacağız arkadaşlar bunu ya? İki dakikada öldürdüler bizi. Anlaşalım. Aldım. Vallahi. Aha. Hemen şunları tak. Arkadaşlar çok güçlüler ya. Ne yapacağımı bilemedim. Oyun seninle bakıyorsun öyle.
Selamünaleyküm. Olsun, döverim seni. Birini hallettik arkadaşlar. Uy, efsane vuruyor bu. Geçsin buraya. Arkadaşlar işte bu be, hallettik. Ay, hadi be. Ya arkadaşlar bu ne? Allah Allah. Arkadaşlar. Ya zehir arkadaşlar herkes ya. Gideyim. Gidiyorum ben. Saymam bunu arkadaşlar. Vallahi billahi. Bu roundu ben kazandım. Tamam gir. Allah Allah. Şunları alma. Arkadaşlar. Vallahi özür dilerim. Ölüp ölüp durduk. Yani onlar bayağı küçümsedim arkadaşlar. Sizlerden özür diliyorum. Şöyle, kesin yukarıda daha da fazlası var. Polis bey haklıymış. Aa, pasta. Boş ver. Yakında biz de pasta dükkanı açabiliriz. Öyle bir şeyler yapabiliriz. Selam. Selam. Yine selam. Gelsenize. Gel, gel, gel. Çok, çok zekice. Allah belanı. Hayır. Hayır. Allah. Fena. Ne oldu? Ne oldu? Kendinizi zeki mi zannettiniz? Aa, iskelet kafası düştü arkadaşlar. Canımız dolsun bir arkadaşlar. Böyle arkadaşlar sırayla yapmamız lazım arkadaşlar. Siz de hemen bu mafyaları yenmemizi istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup like atın. Kaç kişi kaldı? Allahu Ekber. Hayır, ölmek istemiyorum. Allah. Ya arkadaşlar çok zor. Hayır, ölme. Bu kez daha da fena kurtulduk. Selam. Sen kimsin? Allah. Gel sen buraya. Arkadaşlar gel sen buraya. Tamam. Hallettik arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Ne? What? Arkadaşlar. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar siz buna ne diyorsunuz ya? Arkadaşlar bir daha eğer bir savaşa gidersem kemik ne aldım ben? Kemikle işimiz yok. Arkadaşlar tekrar tekrar özür diliyorum sizlerden. Yok, şunları al.
Hey, oradaki sesler ne? Benim. Sen kimsin? Senin ecelin. Ecel ne? Yerin dibi. Lan ne diyorsun sen? Ee, duyduğuma göre polis beylere saldırmışsınız. Ne olmuş? Beni mi engelleyeceksin? Tabii seni engelleyeceğim. Görürüz şimdi. Hemen arkadaşlar. Ben hemen hazırlanayım. Beni hiç kimse yenemedi bu hayatta. Yine yenemeyeceksin. Polis bey, polisler bile yenemediyse sen de yenemezsin. Göreceğiz onu. Şimdi arkadaşlar hemen çabuk ol. Ne çabuğu ya. Ben seni halletmezsem. Gelsin bu. Al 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 al. İşte bu. Ha. Arkadaşlar bu çok işimize yarar. Şunu takalım. İşte bu be arkadaşlar. Hallettik onları. İşte arkadaşlar. Hemen kanalımıza abone olup like atın arkadaşlar. Oley be arkadaşlar, zengin olduk. Arkadaşlar. Oy arkadaşlar, efsane efsane efsane. Ana arkadaşlar. Arkadaşlar siz bu duruma ne diyorsunuz arkadaşlar? Kanalımıza hemen abone olup like atın arkadaşlar. Zengin olduk be. Şunları almama gerek yok. Orada düğme var. Boş. Ama arkadaşlar evleri güzelmiş. Hemen polis beye müjdeyi verelim. Şimdi şuradan atlayayım. Hop. Yine de aldık ya. Hepsini mi aldık? Şimdi arkadaşlar polis beylerle bunları bölüşeceğiz. Şunu at. Bunlara bizim ihtiyacımız yok. Tamam. Hemen gidelim. Ama arkadaşlar bayağı güçlülermiş. Biz yani onlar güçsüz zannettik. Ama vallahi kırk dereden kırk su getirdiler bize. Getirttirdiler. Geç. Allah. Arkadaşlar. Hop. Tamam. Hemen. Haha, ne oldu, yendin mi onları? Tabii ki yendim. Siz beni ne zannettiniz? Helal olsun sana, helal olsun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Tamam, şimdi ilk önce arkadaşlar markete gideceğim. Marketçiye e, marketçiye parasını vereceğim. Merhaba marketçi bey. Merhaba, ne oldu? Senin paralarını aldım. Ne? Vallahi çok sağ ol. Hemen şuraya atıyorum. Ana. Buraya neden at? Şuradan atalım. Hadi sen evladım ya, paralarımı çok özlemişsin. Tamam.
Hasbinallah. Tamam, ben en iyisi şuraya geçeyim, tamam mı? Ya evladım, bir parayı vermek için ne kadar uğraşır mısın? Al. Uğraş. Uğraştırıyor. Ana. Tamam, bunlar da bize kalsın. Tamam arkadaşlar. Hmm. Tamam, şunu da al, buyurun. Tamam. Arkadaşlar polislerle pazarlık yapmamız lazım çünkü hani yarı parasını köylere verdim. Polislerle hemen anlaşma yapalım. Merhaba polis bey, girebilir miyim? Gir bakayım. Polis bey, hepsini alt ettim. Hepsini yendim polis beyler. Helal olsun sana. Vallahi biz sen yenemezsin zannettik. Ya vallahi çok zor oldu. Siz haklıymışsınız. Onlar çok güçlüymüş. Hemen başkomisere müjdeyi vereyim. Merhaba başkomiser. Ne oldu, yenemedin mi? Yendim başkomiserim ya. Yendim, onların hepsini alt ettim. Helal olsun sana. E paraların yarısını bize vermiyor musun? Vallahi polis bey, ben sizinle bunu konuşmak için geldim. Ben paraların yarısını e, köylere falan dağıttım. O yüzden benim de çok az para kaldı. Bu paralar da benim olsun mu? Tabii ki. Köylere verdiysen o para da bizim sayılır. E, tamam polis bey, çok sağ olun. Çok size çok teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Görevimiz bayağı zorluydu. İyi günler polis bey. İyi günler. Arkadaşlar görevimiz bayağı zordu. Ama yine de hallettik arkadaşlar. Yılmadık. Pes etmedik. Yendik. Ne oldu köylü bey? Yendim. Vallahi helal olsun sana, ne diyeyim başka. Sağ olun. Gidelim arkadaşlar. Ve şuradan evimize gidelim. Siz de arkadaşlar bu zafere kanalımıza abone olup like atın arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kapıyı kıracaktık. Şuraya şuraya bunları koyalım arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bizim hususi eşyalarımız arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim paralarımız. Tamam. Şurada ihtiyacımız olursa arkadaşlar. Tamam, şurayı kapatalım. Buraya da bunları koyalım arkadaşlar. Ee, şu demir alalım. Bu demir ee, şey gibi. <laughs> Hani önemli bir şey gibi arkadaşlar. Açıl. Şuraya koyalım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Sizin için böyle efsanevi bir video çektim arkadaşlar. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup büyük bir aile olalım arkadaşlar. Evet. Ayrılık vakti geldi arkadaşlar. Elveda arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.